Merhaba sevgili Yalovalılar, sevgili Orhan Gazililer, sevgili çevre ve doğa tutkunları. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kenti olan Yalova'mızın sorunlarını bugün de masaya yatırıyoruz. Bugün Yalova turizminin yanında Yalova'da kurulmak istenen OSB, karma OSB meselesini de kapsamlı bir şekilde ele alacağız. Sevgili dostlar, İki haftadır Sayın Turizm Yöneticisi Sayın Hadi Tonaroğlu ile birlikte yapmış olduğumuz Yalova yayınları Yalova kamuoyunda çok kısa zamanda büyük bir etki gösterdi. Buradan ben başta Yalova'nın siyasi parti temsilcilerine, sivil toplum kuruluşlarına, basın mensuplarına ve Yalova kamuoyuna gönülden teşekkürü bir borç biliyorum sevgili dostlar. Atatürk'ün kentine yakışır bir kararlılıkta, yakışır bir yüreklilikte çok kısa zamanda çok güzel ses verdiniz. Hepinizi gönülden kutluyoruz. Yalova gerçekten çevre başkentidir. Yani sadece Türkiye'nin değil, dünyanın çevre başkenti olması gerekir. Yürüyen köşkümüz Yalova'dadır. Atatürk'ün kentidir Yalova'mız. Şimdi bu akşam yayınımızda sevgili Hadi Tonaroğlu beyefendi ile hazırlayıp sunduğumuz sansürsüz canlı yayının Yalova bölümünde bu akşam Sayın YTSO Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tahsin Becan, yine Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Mehmet Gürel, Demokrat Parti İl Başkanı Sayın Ahmet Özsümer, İyi Parti İl Başkanı Sayın Erol Tatar, YTSO yani Yalova Ticaret Sanayi Odası Meclis Üyesi Sayın Murat Güzel, Gelecek Partisi İl Başkanı Sayın Kürşat Emre Çandır, Yalova Platformu'ndan Sayın Hakim Mendeş başta olmak üzere şu ana kadar en azından bize ulaşan paydaşlar bunlar canlı yayınımıza katılacaklar ve görüşlerini beyan edecek. Sizler de Yalova ile ilgili görüşlerinizi ve Karma OSB başta olmak üzere Yalova'nın diğer meseleleriyle ilgili görüşlerinizi bizlere aktarabilirsiniz, bizimle paylaşabilirsiniz. Bizler de yayında sizlerin bu engin görüşlerinizi geniş kitlelere aktarmış olabiliriz. Hadi abi hazır mı? Hadi abi bir alayım ben sevgili yönetmenim. Efendim bugün Yalova'da yine güzel bir imza kampanyası vardı. Yalova platformu Yalova'da kurulmak istenen Karma OSB'ye ve Aksa'nın genişlemesiyle ilgili meselede kamuoyu duyarlılığı oluşturdular. Buradan Yalova platformu yetkililerine de gönülden teşekkür ediyorum efendim. Evet, yayınımızı YouTube ve Facebook üzerinden de takip edebilirsiniz. Paylaşın, yayını paylaşın çünkü Yalova'yı konuşuyoruz, Yalova'nın geleceğini konuşuyoruz. Yalova'yı konuşurken mesele sadece Yalova değil elbet. Çünkü bölge gerçekten önemli bir bölge, hem turizm açısından hem yaşanılırlık açısından önemli bir bölgemiz. Hadi Bey hazır mı? Evet, sevgili yönetmenim önce sevgili partnerimle bizi bir araya getirsin. Hadi Bey'le başlayalım. Ondan sonra diğer paydaşları zaten yayına direkt alacağız sevgili dostlar. Evet, Yalova'da dediğim gibi bugün Yalova platformunun önemli bir imza kampanyası vardı. Bundan dolayı da Yalova Hadi Bey mesaj mı atalım? Şöyle Hadi Bey yönetmenim diyor ki bir mesaj atalım. Şimdi Yalova platformu bugün dediğim gibi iyi bir duyarlılık gösterdiler. Hadi abi canlı yayındayız, sizinle irtibat kurmaya çalışıyoruz. Şimdi Yalova'ya yakışan da budur aslında. Yani Yalova sözünü kendi söylesin istiyoruz arkadaşlar.
Yine de arada şey yapıyorum ama duyamıyorum.
Yani evet, Hadi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Gruptan aldınız. Tekli alacaksınız. Grubu sonra alacağız. Önce bir Hadi Bey'le bir... Arkadaşlar teknik bağlantılarda olabiliyor. Lütfen kusurumuzu bağışlayın. Şimdi Hadi Bey'i tekrar bağlantısını kuruyoruz. Sesle ilgili zaten sıkıntımız yok. Evet, Hadi Bey, Antalya tatil iyi geldi herhalde. Yayından önce çok net bağlanabiliyorduk. Hadi abi. Yayından izliyorsun ama bir türlü görüntünü alamadık.
<laughs> Şimdi bu Skype aslında problem çıkarmaması lazım ama niye problem çıktı? Hadi abi şu an gruptan bağlanmayacaksın. Tekli bağlanacaksın. Sonra gruptan bağlanacağız üstadım. Şimdi Yalova konuşursa Yalova'daki bütün paydaşlar, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, gazeteciler, işin ehli, üniversite, belediye bunlar konuşursa günlerce konuşalım gerekiyorsa tartışalım, meseleyi ele alalım ama çıkan neticede de ortak bir görüş elde edelim. Hadi Bey neden bağlanamıyor? Hadi Bey, Skype'den açar mısınız lütfen? Şimdi herkes konuşursa doğruyu ulaşmış olacağız sevgili dostlar. Ama merdiven altı ya da kapalı kapılar arkasında konuşmalar olursa Yalova gerçeğe ulaşma şansına sahip olmaz. O zaman da gerçekten üzücü bir... Hadi sen ara şunu. Hadi abicim tekli Skype'den bağlanacaksın. Gruptan değil. Yönetmen bir türlü irtibat kuramıyor seninle. Niye böyle oldu ya? Yayından önce ya nazar değdirenler varsa nazarlarını çeksinler ya. <laughs> Hadi abiyle yayından önce hiçbir sıkıntı yok. Bağlantı tamam. Kes yayını istiyorsan yeniden bağlanalım. Sevgili dostlar, 2 dakika bize müsaade edin. Yeniden bağlanacağız. Yayına yeniden gireceğiz. Teknik olarak herhalde Hadi Bey'le bir türlü Skype üzerinden bağlanamadık. Yayından önce aslında hiçbir sıkıntı yok. Bütün testlerimizi de yaptık. Hadi abi geldin nihayet. Hoş geldin be abi. Sesini.
Hoş bulduk. Mehmet Gürel'le konuşuyordum. O da Facebook'tan bunu açtığım zaman herkes seyredecek mi falan diyordu.
Evet.
Onu konuşuyorduk. Ben Eren'le konuştuğumda
Ama mübarek adamlar canlı yayın esnasında bu işler olur mu? Bak şu an seyircilerim sizi bekliyorlar ya. <laughs>
Sen başladın mı yayına? Haberimiz yok.
Allah Allah. Yayını o zaman bir yönetmenim durdur, yeniden başlayalım abi. 9'dan beri yayındayız, 10 dakikadır ya.
Yok, hiç haberimiz yok bizim abi.
Abi yeniden bekleyin.
Senden haber bekliyoruz.
Sevgili seyircilerimiz herhalde teknikte bir problem olmuş. İyi yayınlar Ali Ergin, Ali Osman Şenol, İdris Durmuş, Ahmet Şen. Şimdi yayını kapatıyoruz. Tekrar yayını sıfırdan başlayalım sevgili dostlar.